Selam bebekler, eğleniyor musunuz? O nedir? Ne kadar havalı bir makine. Dikkatli olun bebekler. Barry, bırak onu lütfen. Dikkat et. Wow, çok havalı. Ne yapıyorsunuz bebekler? Aa, başkalarına şaka yapıyorsunuz. Bu çok eğlenceli. Bunu sevdim. Barry, kıskanıyor musun? Neden makineyi kendi üzerinde denemiyorsun? Üzgünüm Barry, değişim yok. Wow Barry! Makine seni aşırı hızlı yaptı. Arkadaşların gerçekten de süper güçlerini seviyorlar. Sunny, sen neden arkadaşlarınla oynamıyorsun? Sen de süper güçler istemiyor musun? Hadi makineyi dene. Sunny, düğmeye basman lazım. Süper güçlerin muhteşem. Wow bebekler! Uçma gücünde var. Bak Sunny, arkadaşların uçabiliyor. Sunny, onları havaya kaldıran sen misin? Bebekler, Sunny'nin gücü harika. Şimdi bebeklerin süper güçleri var. Bu bir güç iptal etme ışını mı? Bebekler, harika olmak için süper güçlere ihtiyacınız yok.